Almanya'da araba alacaklara küçük bir bilgi vereyim. Şimdi bu arabaların normal fiyatları pahalı. Bakın şu mavi olan iki bin yirmi iki model Grandland X. Bunlar da işte Crossland, Mokka. Yalnız bunların bir özelliği var. Bunlar dolu. Doludan dolayı bu bölgede zarar gördüler. Bakın burada hep dolu vurukları falan var ama arabalar yeni. Fiyatlarını göstereceğim şimdi size. Bakın bu dört bin sekiz yüz kilometrede on üç bin dokuz yüz euro bu araba. iki bin yirmi üç model. Şey göstereyim size direkt. Grandland X'i. Ne bu Grandland, evet. Bakın on üç bin üç yüz kilometre iki bin yirmi iki model. Doludan dolayı üstü hasarlı. on altı bin beş yüz. Bu arabanın normali otuz bin euro. Yani şu an gidin alın, otuz bin euroya sıfırını alırsınız. on üç bin kilometrede iki bin yirmi iki model on altı bin beş yüz.